Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Daha önceden haber vermemiştim. Birden geldik Antalya. Birkaç günden beri buradayız ama havalardan dolayı dışarı çıkamamıştık. Normalde biz Kemer tarafında ikamet ediyoruz. Kemer Tekirova'da, ama bugün babamın bir işinden dolayı Çıralı'ya geldik. Çıralı'da Olimpos'tayız. Ee, babamın iş yaptığı yerde burası. Böyle burada çok güzel toprakların içine gömülü. Şuradan da görebiliriz. Mesela burası içi toprak, üstü böyle toprak gibi görünüyor, tepe gibi görünüyor. Ama alttan indiğimiz zaman bu şekilde çok güzel bungalov deniyor sanırım. Bungalovlar var. Her şey doğal ahşaptan. Mesela buraya hasırlardan bir tane şemsiye koymuşlar. Elektrik kablosu makarasından, büyük elektrik kabloları makaralarından buraya bir masa koymuşlar. Burada çok tatlı, tatlı otantik gaz lambaları var. İçeride müşteri var mı yok mu bilmiyorum. Burada da var bir tane. Klimaları da şu şekilde saklamışlar ve çok güzel, çok doğal görünüyor. Şimdi eğer birinden izin alabilirsek, müsaade ederlerse ben odaların içini de göstermek istiyorum sizlere. Şimdi gideyim, ben birilerini araştırayım, sonra geleyim sizlere odaların içini gösterebilirsek gösterelim.
Burada işte böyle bir tane ateş çukuru var. Burada ateş yakılıyormuş. Sonra şurada büyük bir sinevizyon herhalde. Sandalyeler koyulmuş. Açık sinema tarzında çok hoş. Evlerde bu tarzda bungalov böyle. Şu şekilde mis gibi doğanın içinde. Her yer çok güzel. Evet arkadaşlar, geldik Tekirova'ya. Oradaki e, evlerin içini gösteremedim. Ne diyorlardı o evlere?
Köstebek ev.
Hayır, Köstebek değil. Köstebek benim uydurduğum <laughs> bir isimdi. Şey. Her neyse, bu yine aklıma gelecek. Yine gitti. Kaç günden beri söylüyordum ama onların içini göstermedik. Çünkü bütün hepsinin içi müşteri doluymuş. Kimseyi de rahatsız etmek istemedim. O yüzden gösteremedim. Tekirova'ya ışınlandık. Şimdi böyle sahile dalgalarla vuran böyle kamışlar falan var. Bunlar çok güzel. Ben bunları çok seviyorum. Şöyle kalın da var. Bunlardan mumluk yaptıklarını falan görmüştüm. Burada da birikintileri var böyle. Şöyle gösterelim. Bunlardan da toplayıp bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Belki kedi evi yaparız Arda'yla beraber. Bir de şurayı gösterir misin Ramo? Burada da böyle tahtalar, deniz kabukları falanlar topladım. Mesela bulduğumu poşetin içine attım. Biliyorsunuz belki değerlendiririm diye evin içini çöplüğe çevirmiştim. Oradan zoomlayabiliyor musun Arda'yı? Arda'nın şu an neler yaptığını görebilirsiniz.
Tamamen şımarık bir çocuk. Ramo. Bak zeka fışkırıyor. Bu sence taze zencefil olabilir mi?
Olabilir. Yengeç gibi.
Hayır, ben kuyuya bir taş attım. <laughs> Sen de çıkarmaya çalıştın. O taze zencefil olur. Denizde ne gezer taze zencefil? Efe, bu tarafa gel hadi, orman kısmına geçiyoruz. Ramo sen de böyle denizimizi göster. Şurayı göstereyim ben de. Şurası.
Bir dakika, tahtalıyı çekiyorum.
Orası Tahtalı Dağı. Tahtalı Dağı'ndan çok güzel deniz izleniyor.
Şurası Amara.
Yani. Şu karşıdaki üç tane ada var. Şu an iki tane görüyor olabilirsiniz. Çünkü bir tanesi böyle üçgen gibi olduğu için bir tanesi ikincinin önünde duruyor. Orada üç tane ada var. Orası da çok güzel, böyle yazın yunuslar falan geliyor. Arda beni çağırıyor arkadaşlar. Gidelim şimdi, bir de ormanda tekrardan görüşürüz sizlerle. Biz hala yürüyüşümüze devam ediyoruz. Güzel bir doğa turu oluyor. Hadi gelin gidelim.
Dere boyu
Annem de çok güzel türkü <laughs> söylüyordu. Denizden çıktık. Portakal ağaçlarına doğru gidiyoruz. Bakın şöyle ufacık bir, küçücük bir akarsu. Akar.
Ne güzel yol var bak.
<laughs> Ramazancığım da bana diyor ki şuradan şunu çek, buradan bunu bak çek. Dalından portakallar. Oh mis.
Anne biraz portakal alalım mı?
Evde portakalımız var.
Anne.
Tamam al bir tane, hadi hevesin olsun.
Hadi göz hakkı, her bulduğun <laughs> yerden bir tane al.
Kızlar alırsan kızarlar ama bir tane al.
Ramazancığım, çekirdek yiyorsun.
Evet. Ne kadar güzel değil mi?
Mis mis.
Yola bakar mısın? Tam da
Bir de diyordun ki dört gün sokağa çıkma yasağı var, ne yapacağım Antalya'da?
Arda gel gel. Ay bir tane al dedim kucakla.
<laughs>
Bak mantarlara bak.
Hani? Ben burada mantar olduğunu bilmiyordum.
Bak bu mantar.
Ama yenmez o mantar.
Bak bak bu zehirli olabilir bunlar.
Bunlar zehirlidir bak.
Görüyor musun? Mantar onlar.
Zehirlidir onlar.
Evet.
Ondan dövüyorum.
Şurada da var.
Evet bu zehirli mantar.
Pişmez ki zaten, erir hemen.
Anne.
Şuradan Tahtalı Dağ yine mis. Ay ayağım burkuldu.
portakal.
Anne.
Çamurlu yerler hep.
Anne.
Şu çocuğun elindekileri de şeye koy, poşete koysana.
Neyse şu elimdeki poşete bunları koyayım.
Portakal yiyen.
Evet arkadaşlar, geldik günün sonuna. Umarım gezip gördüğümüz yerler sizlerin de hoşuna gitmiştir. Aşağıda açıklamalar kısmında da gittiğim yerlerin isimlerini falan paylaşacağım. Oradan da araştırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize bir sonraki vlog kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.